Evet çocuklar, isimlik sorumuzun çözümüyle karşınızdayız. Yalnız bu soruyu dinlerken çok dikkatli dinleyin ve bu tarz soruları çözerken de dikkatli olun çocuklar. Ece elindeki yüz elli ve yüz seksen santimetre uzunluğundaki kumaşları terziye götürüp eş uzunlukta parçalar olacak şekilde kestirmek istiyor. Terzi her parça kesim işlemi için dört T L alacağına göre Ece'nin terziye en az kaç T L vermesi gerekiyor? Çocuklar, Ece'nin terziye en az parayı vermesi için bizim en az parça, en az sayıda parça elde etmemiz lazım. Onun için yüz elli ve yüz seksen E B O B'unu bulalım. yüz elli ve yüz seksen E B O B'unu bulalım. ikiye böldüm. yetmiş beş, doksan. Bu ikisini de böldü. Değil mi? Evet. ikiye böldüm. yetmiş beş, kırk beş. üçe böldüm. İkisini böler. yirmi beş, on beş. üçe böldüm. yirmi beş, beş. beşe böldüm. İkisini bölüyor. beşe bir. beşe böldüm bir. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. E B O B'umuz neymiş? otuz. Bakalım kaçar parça elde ediliyor. yüz elli bölü otuz çocuklar beş. yüz seksen bölü otuz çocuklar kaç eder? altı. Ama burada gözden kaçırılan bir nokta var. Terzi her parça kesim için. Çocuklar bir parçayı beş parçaya bölmek için dört kesim gerekiyor. Örneğin siz bir ekmeği ikiye bölmek için bir kere kesersiniz değil mi? Bir ekmeği üçe bölmek için iki kere kesersiniz. Yani bir kumaşı beş parçaya bölmek için dört kesim lazım. Bir kumaşı altı parçaya bölmek için beş kesim lazım. Yani toplamda terzi dokuz kesim yapar. Bir kesim ne kadaraydı? dört T L. Yani dokuz çarpı dört eşittir otuz altı. Sorumuzun cevabı otuz altı T L olacak. Çözenleri tebrik ediyorum. Sorularda daha dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.